Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl ikinci çekiş. Çünkü <laughs> neden olmasın yani evdekiler yüzünden. Neyse boş verin falan filan olan boş verin. Neyse Mortis'i de bu arada gibi kupa yaptım. Şey hayırlı olsun alırım. Aha biri daha odaya geliyor sanırım, yok gelmemiş, tamam. Neyse boş verin. Bir like bir de abone de alırım. Bekleyin karakteri. Hatta gelin ne oynayalım. Mortis oynamayacağım tabii ki de, yoksa düşürebilirim. Ya ben normalde oynuyorum ama videoda oynamıyorum. Şimdi yazmayın neden aynı tabii şeyde oynarsın. Kesin onu sen kasmışsın falan yazmayın. Arkadaşlar ben kasıyorum. Öyle yani. İnanmayan da inanmasın kardeşim. İnandırmak zorunda değiliz yani. Meyzimizi alalım, maçımıza girelim. Karşı Crow, Lou, Kit. Kit sıkıntı olabilir. Lou burada. Aa, biri bu odaya geliyor kesin. Üf, gene ses var. Tamam, ona vurduk. Çok ses gelirse bazı yerleri kesebilirim. Video zaten 5 dakika falan olur. Neyse boş verin. Şuradan aksesuarla arkadaşlar kesip geliyorum, bekle. Geldim. Ses vardı da o yüzden. Videoya geçtim değil mi ses gelir? <laughs> Gene şimdi süpürge sesi başladı. Evet arkadaşlar, benim sesim biraz şuradan gireyim ben. Ben eskiden üç parmak oynuyordum da şimdi. Ya kafama hiper ulti atıyor Crow ya. Neden benim bu Maisie ne ki zaten hiper ulti atıyorsun. Düz ulti atsana. Hop. Tamam. Bu arada benim Maisie'yi bayağı sardım bu aralar. Bayağı oynuyorum yani. Bu ne oğlum, Lou'nun ultisinden çıkamadım. Crow ya atlayıp durma kafama. Ya gene ses geliyor, bekleyin kesiyorum. Arkadaşlar geldim. Videoyu açayım derken gol yiyecektik az kalsın. İleri pas gelirse aslında. Ya versene pas.
Aynen kardeşim, kendin çok atabildin ya. Alkış. Yenildik ama gene bunu koyacağım çünkü zaten başka koyacak bir yer yok ki. Yani zaten kesip durdum. Neyse. Orada bana pas verseydi atardım ama. Arada 30 abone de olalım. Karşıya Mortis geldi. İyi bu. Bakalım. Pingi falan kötüyse alabiliriz. Aldım onu. Ya gene ses geliyor. Ya kestiğimde ses gelmiyor. Kestiğimde ses... Ay, açtığımda ses geliyor. Tam buradan ben... Ya aga. Mortis beni nasıl aldı? Mortis mi aldı anlamadım da tam işte. Tamam siz gelmeyin topa, ben alırım. O Mortis kaçıyor. Ulti doldur. Ya aga karşıdaki Mortis'in interneti çok iyi. Ah. Bu arada dışarıdan da inşaat sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bir ses eksik olmuyor ki zaten. Tam ver pas. Ulti tam oradan attım. Aynen ya, nasıl atamaz bir insan onu. Ultiyi de boş yere kullandım bu arada. Bunları bir atamaz ki. Ya oğlum bu nasıl hiper ulti? Karşıya kaç tane mi Mortis geldi? İki tane mi? Bir tane mi? Anlamadım. Stu geldi. Bir tane gelmiş. La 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 la. Ona şuradan vurdum. Hayır hayır hayır. Bu bana gelebilir. Aslında şuradan pas gelse. Oradan da atarsın değil mi? Artık helal. Oradan da zaten atamasaydın. Oyunu sil kardeşim. Böyle ulti de boşa falan kullanalım da kazandık zaten.
Gene ses geliyor ya. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Demin ses geldi. Gene geliyor. La susun artık ya. Git. Adam prim almış. Dalganı da geç kardeşim sen. Bak SCK'sın anladım, tamam. İyi. YBC'nin kulübü anladım ama. Niye yani? İnsan dalga geçer ve ben niye gidip topa koştum? Orada öleceğimi bile bile. Just Master yani Just usta demek. Yok, Just usta demek değil. Master usta demek işte. Bu arada 7 dakika olmuş. Heh. Bu arada bu elması nasıl düşürdüğümü biliyorsanız, ay bilmiyorsanız takım oluşturuyorsunuz. Buraya şey mesela atıyorum. Şu bakın şu aşağıda soru işareti 1 2 3 var. Ona basacaksınız. Ondan sonra burada mavi bir tane tik var ya, onun altındaki şeye basın. Ondan buraya, sonra buraya Games yazıp sonra kaç elmas istiyorsunuz? Mesela ben 1 1 1 yani 11.111 elmas istedim. Yani hata verecek. Oyundan çıkıyor, böyle oyundan atacak. Geldiğinizde çıkıyorsunuz. 110 11.000 altınımız oluyor. Neyse, videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ne ya? Abone olup like atabilirsiniz. Bu arada da TRB yani TRB Edits de abone olabilirsiniz. TRB Edits de benim kuzenim. O da Brawl Stars videoları çıkartıyor. Çıkartıyor derken Brawl Stars videoları yapıyor. Onun da bugün uzun video attı. Onu da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın demeden önce bakın beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Neyse, hoşça kalın. Neyse boş verin hadi.